Tamam. Torunların için anı olacak. Neydi yemeğimizin ismi?
Ekşili.
Ekşili. Çünkü Akdeniz'de ekşi çok yapılıyor. Onun için böyle bir yemek üretmişler. Üretmek mi denir buna? Yalnız o ekmek hepimiz için, bir kişi için değil. <laughs>
Büyük kaba.
Daha çok mu ekmek doğrayayım?
Yok yeter.
Hmm.
Bir şey de.
Akdeniz ikliminde narenciye çok olduğu için böyle bir yemek çıkmış ortaya. Ve basit. Ne yapıyoruz? Önce soğanımızı doğradık, soteledik. Sonrasında sarımsak, salça ve baharatlar. Bu bir kişi için mi? Yani böyle olacak.
Yani böyle olacak.
Heh, böyle olacak. Ekmeğin üstüne şeyi koyacağız. Normalde mesela kuru tonda diyelim ki şey tarhana çorbası, çorbayı koyuyorsun, üzerine birkaç tane ekmek atıyorsun.
Evet.
Ama bunun ana malzemesi ekmek.
Evet.
Bir de yaprak sarmamız var akşam yemeği için. Semizotu turşumuz var. Sana zahmet bir de onu göster. E hani çorbamızın ekşisini koymadık. Esas adını veren. Bu da semizotu turşumuz.
Buna konurdu.
Ha koy o zaman. Buna koy.
Ekşi mi?
Ocaktan indirmeden mi koyacaktım? Ha. Ekşimizi de koyduk. Karıştırdık. Bu yemeğin ekmek aşı diye de geçiyor. Hatay yöresi ekmek aşı diye de geçiyor. Besleyici, lezzetli, sağlıklı bir yemek.
Evet.